Selamlar herkese. Ben Umut. Bugün Mobile Legends oynuyoruz. Yanımda da kuzenim var. Bu ilk bölüm olacak.
Merhabalar.
Seni tanıtmadık bu arada, değil mi? <laughs> Zaten biliyor, zaten bilen biliyor ya, bir şey olmaz. Aa,
Yani oğlum 7 yıllık videomuz var beraber. Bilen bilsin artık yani.
doğru. A- Acı biberi seninle yapmıştık, değil mi Legend? <laughs> Onu unutamıyorum.
Hayır hayır <laughs> onu demiyorum ya. Şimdi Minecraft yok mu Minecraft?
Ha, Minecraft doğru. İşte bugün Mobile Legends oynuyoruz. Yani daha önceden de ben bu oyunu oynamıştım baya bir. Aslında hani LoL'e aşina olduğumuz için bu oyunlar hani çok da zor gelmiyor diyelim. Öyle başlayalım. Şimdi bir dakika, ben sesi nereden azaltıyoruz? Ha, şöyle azaltalım ya, bu ne sestir?
Oğlum bu adam gelmesin bak yanıma.
Bekle. Kullanıcı ses. Başka.
Umut gel yanıma gel.
Ben geliyorum ya. Abi ben senin ne aldığına bile bakmadım. Hı, tamam.
Ben bedava şampiyon aldım ya. Bu deneyeyim dedim bak.
Bugün Eudora oynuyorum ya. Sen de oynadın ama.
Ya şunu kesek.
Ben böyle yeni yeni şampiyonlar görüyorum bu arada.
Oy.
Oh, vur vur vur.
Kanka benim bitti skill'ler, o yüzden vuramıyorum başka. Al bunu sen al.
Ben tamam alalım.
Aha.
Aa, vur vur. <laughs> Bu arada sesler gitti ya.
Al.
Niye sesler gitti?
Nasıl
Ben kapattım herhalde sesi ya. Bir saniye.
kapattın aynen.
Evet şu an. Şu an evet şu an geliyor, tamam.
Gel.
Şunu kesin. Tamam. Ya pingim çok yüksek ya. Şu karakteri görünce direkt Uğur geliyor aklıma.
<laughs> Başka bir şey oynamıyor ki.
Bu arada en son attığım videoda Legend videolarının gelmesini istemişsiniz. Onlara da bakacağız yani. Atmaya çalışacağım. Saitama'nın son halini size göstereceğim. Çok güçlü oldu. Ölüyorum, ölüyorum. Bekle, stun'ım var. Stun'ım var.
At sana.
Tek attım.
Of.
Çok iyi.
Tamam geri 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 geri.
Bu, yok yok, buna bir şey yapamayız.
Adam geri.
Saitama'nın yeni hali çok güçlü oldu yani. Oho, nasıl?
Aa.
<laughs>
Şerefsiz ya.
Onu da bir tanıtacağım size. Bir bakalım. Yani 55-56 leveldi. Bayağı da güçlü yani. Binek falan her şeyi açtık onlara. Çoğu bineği aldık.
Kaç milyon kanka o?
Bilmiyorum ya. 2 milyondan fazladır herhal. Hatırlamıyorum. Belki, aynen aynen.
Bu iyi mi oluyor kanka? Yeni şeye göre iyi mi oluyor?
Ya büyük ihtimalle daha da fazladır ya. Hatırlamıyorum ama.
Ha.
Çünkü ben 4 aydır falan girmiyorum.
Bakalım, ben de merak ettim.
Bakalım. Ya oyunun sesi çok fazla ayarlayamadım. Kusura bakmayın. Şurada bir bakacağım tekrar.
Kim şey yapıyor? Saitama'yı kasıyor kanka.
İbrahim işte arada giriyor. Ya ben de giriyordum da.
Oynuyor mu ki hala?
Yok, o girmiyor. Arada bir giriyormuş.
Ha,
Tuttum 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 tuttum. Tuttum.
at sana. At ultiyi.
Hop hop of of. Çok iyi. Ya şu şu karakteri oynarken çok bir zevk alıyorum abi.
Hı.
İliklerime kadar hissediyorum. <laughs> O o skill'leri atarken falan var ya.
Allah.
Tamam, güzel.
Kuleye alalım.
Allah balkoni. Ya bu böyle bir ısındırma diye girdik de sonra bir ranked gireriz. Bunu sen al ya.
Olur. Alayım.
Şey, biz bir başladık mı böyle 20-25 bin alıyoruz herhalde. Yani bir oturdum o gün hatırlıyorsun değil mi? Bir başladık yani.
Yani de.
Şu an biraz lig yükseldi.
Lan. Gel gel.
Tek attım. Çok iyi.
Ben kaçıyorum. Ultisi var.
Dur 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 dur. O ultisini unuttum ya onun. O değilse belki. Dur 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 dur.
Geliyorum, keseriz biz bunu.
Bekle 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 bekle.
Vallahi keseriz.
Dur dur dur. Çok iyi çok iyi.
Boom.
Boom. <laughs> Aynen vallahi öyle.
Adam geliyormuş Umut bize.
Dur dur. 6 saniye 6 saniye.
Umut, adam geliyor bana. Sen sen sen. Gel yanıma gel. Sana at bunu.
Dur bekle bekle bekle. Daha yeni geldi sanırım. Abi ultim yok ya. Aldı beni. Abi çok önde durduk ya, canımız yoktu ki ya.
Bir şey olmaz.
Bakalım yani. Abi bilmiyorum ya. Legend Online'ı bilgisayarda devam edeceğim. Şeyde denedim de. Telefonda bir uygulama vardı. Onun sayesinde bir denedim. Çok da güzel verim alamadım ya.
Kanka zor ya orada.
Hani bug'lı ya. Bug'lı yani. Alayım mı? Yok, almayayım hadi.
Kasıyor bir de yani.
Ya telefonda olmuyor işte. Şeye baktım. Bu mobil versiyonunda onu beğenmedim pek ya. Hiç benzemiyor Legend Online'a. Evet, tamam.
Ya bir ortaya baskın atalım.
Oyun seslerinin işte bir çok geliyor, bir az geliyor hani. Azaltıyorum hiç gelmiyor. Biraz çoğaltıyorum çok fazla geliyor. Sonunda aldım. Bu kim?
Bizim adam.
Para biriktiriyorum. Hell kurt alacağım abi. O karakteri oynarken çok bir zevk alıyorum ya.
Ya pusuyorlar.
Pus pus.
Aa, gördüler abi bizi.
Gördün mü? Ya bu oyunda totem olmaması çok kötü ya. Keşke totem olsa. Bu arada ismim gözüktü zaten. Oynamak isteyenler beni ekleyebilir. Ya midde. Onunla, gel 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 şuraya dön. Bir anda dön buna.
Ha, gel
Stun. Hop ağzına takır. Üf. Bunu da aldım. Çok iyi.
vur buna.
Çok iyi, çok iyi.
Çok güzel.
Ya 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 buna çök çök. Oğlum çok geride kaldım. Çök çök, devam et devam et devam et. Çok iyi. Çök Esma.
Öldüm ama.
Tamam. <laughs> Ben ben öldüm abi.
Neyse. Aha, olmuş, sen de öldün.
Ben öldüm. Evet. Çok hasarıma güvendim ya.
O adam çok kasmış ya. Kanka o Nasus gibi stack kasıyor ya.
Ben
Aldous diye. O çok vuracak yani ileride.
aynen değil mi? Biliyorum benim hasarım da mesela işlemeyecek değil mi? Bir süreden sonra. O zaman.
Yok. Ne yapayım?
Ya ben aynen aslında her türlü vururum ya.
Gel gel benim yanıma gel. Buradan gelecekler adamlar.
Geliyorum, bir dakika dur bekle. Bekle bekle girme. Oha ta nereye gittin ya? Geliyorum arkandayım ama ben ölecek miyim ya? Öldü. Tamam.
Tek attım lan, hiçbir şey yapmadım ki.
Aynen.
Gel gel. Burada adam var, bunları keselim.
Tamam. Tamam onu da aldık. Güzel.
Yok. Of.
Çok iyi abi.
Güzel. Üçte üç attım.
Triple attık.
Şu an bayağı AP'm var ya.
Sen iyi kastın ya.
Çok iyi zamanlı. Bunu sana alalım. Aha. Buna da yok yok abi.
Tek at. Tek at ona. Lan.
Çok iyi ya. Tek yedi. Skill'lerim dönsün tekrar gireceğim. Ya
Oo, ben kaçıyorum Umut. Dur. Gel gel seni koru.
vurdum da ya yok abi canım azdı. Şey ulti basmıştı ona. İsmini unuttum. Adam ulti basınca ben kaçamazdım zaten. Direkt üstüne yürüdüm. Arkadaş bu ne sesmiş ya.
Bir şey olmaz ya.
Hı.
Kıssana kanka sesi çoksa.
Kanka, oyun sesi değil mi? Sadece oyun sesinden.
Evet.
Tamam. Yani kısıyorum.
Oyun sesi şey düşük düşün bir yap.
Bak mesela biraz tamam tamam düzeldi. Tamam yaptım. Bana şu Blue'yu alalım ya.
Ya
İşte bunun skill'leri biraz daha kısa olsa o zaman da çok acayip güçlü olur ya.
gel gel.
Ona mı atlayacağız?
Lord mu alıyorlar bunları ya?
Yok artık.
Ha, sana geliyor mu? Sana geliyor, gel.
Kaçıyorum da kaçamıyorum. Hı.
At buna at. Sana atsaydın.
Ya abi pingim girdi orada ya.
Tek atardın neyse.
Neyse. Pingim var yani. Sıralı.
Tamam gel.
Sıralı kardeşim.
Bu adam yavaşlamıyor mu ya?
O çok hızlı ya.
Ha, adam geliyor. Ben daha adam geliyor. Bir stun atsan öldü ha.
Bir dakika.
Bunu kestim.
Boşa attık skill'i. Abi bu ne pingtir anasını avradını bu ne ya? Abi biri bizden biri oyun indiriyor eminim. Ya da bir şey indiriyor. Ve başka açıklaması olamaz ya. Tek yedim bu ne of. Son anda. Base atacağım.
Bu hepsini aldık mı? Aslında Lord alaydık da bunlar şimdi beyni yetmez Lord almaya.
Hayır, sana şöyle söyleyeceğim. Senin en çok ve en iyi oynadığın karakter hangisi? Yani burada ben şu karakteri oynadım mı kaybetmem diyeceğin bir şey yani.
Benim mi?
Öyle söyleyeyim.
Benim.
Aynen senin.
Kanka Lancelot'tur ya.
Lancelot.
Büyük ihtimal.
Aynen.
Freya da olabilir.
Ben de o karakteri güzel oynayamıyorum mesela.
Evet, olabilir.
Biraz zor bir karakter ya cidden. Ben aha,
Umut kaç, Umut kaç.
kaçıyorum kaçıyorum.
Aha geliyor. Sana. Tek atmam lazım.
Şunu dön şunu dönüp kesmem yok mu? Gel gel. Gel bakayım. Lan oğlum pingim lan lan lan. Abi ikimiz de kesti, ne anladım. <laughs> İşte.
Bir şey olmaz ya.
Evet ha evet. <laughs>
Ben biraz ayılık yaptım. Kule altı girdim, o yüzden öldük hepimiz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Senin karakterin amacı o zaten. <laughs>
Çok yavaş ya benimki de.
Evet. Ama şey bir ay oynamadık, karakterin ismini unuttum. O karakterin ismi neydi? Kadın elinde balta vardı.
Vallahi öyle. Hangisi?
Kadın elinde balta vardı ya.
Şey Hilda mı?
Hilda Hilda, aynen Hilda.
Uğur oynuyordu. Uğur onu da oynamıştı bir ara.
Hilda çok hoşuma gidiyor ya. Çok hızlı bir de tam bir tanka göre.
Lan ne oluyor?
Hı, öldü. Ölmedi. Evet abi. Ya şu Pink beni var ya delirtiyor bak.
Kanka kaç alırsın seni. Ha sana geliyor.
Ya abi bu beni niye bırakmıyor?
Ulti alsaydım belki ölürdü ya.
Aynen aynen. Ulti atsam bilmiyorum ya, ölmeye de bilirdi. Aşırı ping var ya.
Evet, takım farkına kaybediyorlar herhalde.
Bir şey olmaz ya. <laughs> Lord'u biz alalım bari.
Lord'u dalıyorlar.
10 saniyem var benim.
Koşuyorum.
İtemi de çektim. Ya o. Kanka sen kanka sen çok vuruyorsun lan.
Lord'u aldılar ya. Vuruyorum da işte. Vurdumda kaldım. Lord'u alamadık.
Aynen. Geliyorum. Lord direkt midden geliyor. Bari önünü açalım şunu.
Abi bu pingler niye bu kadar yüksek? Ben hiç 200'e çıktım hatırlamıyorum. Hadi 100 oldu, 130, 120 oldu da 200 olduğunu hatırlamıyorum ya.
Kanka ben şu an sabit 20 bende. Sende niye öyle oldu?
Bilmiyorum ya. Önceden bu kadar olmuyordu yani. Şu Blue'yu ben alayım ya. Clint almasın abi. Ben bunu nasıl keseceğim ya? Allah için biri yardım etsin bana. Neyse ulti basacağım, buna uğraşamam. 20 saniye sonra geliyor zaten. Lord gitti. Parsa ne lan? Ha, karakter.
Karakter. Kanka sen tek atarsın ona.
Oha. Ben tek atarım da bulursam tek atarım. Yok yok yok, yapma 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 yapma.
Oğlum ayı gibi girme ya.
Ayı gibi girilecek karakter. Abi girme girme girme.
Ben de girdim ama.
Tamam.
Aha.
Tek attım. Öldüm. Yok yok, kaçtım kaçtım, güzel. Base atacağım direkt. Ya oyunda böyle ne bileyim bazı karakterler aşırı güçlü, bazıları çok güçsüz yani. Bir de o dengeyi kuramamışlar. Ama yon attım yon attım.
Kanka Q'nun menzili uzun sende. Atabilirsin aslında.
Ana öldüm ya.
Öldü mü lan?
Bir daha vur. Can gel, tamam. Zaten onu vurmuyormuş. Hadi bakalım. Acaba LoL ne zaman çıkacak şeye, mobile?
Biz onu bekliyoruz yani.
Attım, hepsi öldü. Hepsi ölmemiş. Tamam, onu da aldık. Koş abi, dümdüz koş. Tamam, onu da aldım. Penta mı?
Umut vur lan.
Penta? Penta mı? Aa, hadi ben bir kişi kaldı.
Gel gel, o da şeyde.
Nerede?
Bitirelim oyunu bitirelim ya. Adamlar gelecek mi de gelecek şimdi.
Hadi abi. Vermeyecek değil mi? Aha.
Bakalım.
Abi yarım olsa yine sayarım ben bunu. Bir bak adamlarda da elmas var. Gir gir şuna gir. Abi alamıyorum. Lan lan sıkıştım.
Oha lan. Kuleye vursa keşke.
Bitiriyorum.
Bitir bitir.
Bitirdim abi.
Bakalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.